Burada yer alan bilgi ve yorumlar yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlarım mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, hayırlı işler diliyorum, hayırlı günler diliyorum. Piyasalarda yaşanan bu sert düşüşler ve sert yükselişler neyin habercisi? Elimde TL'm var. Alım için fırsat kolluyordum. Alım zamanı geldi mi? Elimde dövizim de var, altınım da var, gümüşüm de var. Satmalı mıyım? Nasıl bir yol haritası belirlemeliyim? Gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Kıymetli arkadaşlar, bugün döviz kurlarında tekrar sert düşüşlerin devam ettiğini gözlemliyoruz. Özellikle dolar TL kurunun bugün 11.28 lira seviyesine kadar gerilediğini gördük. Diğer yabancı para birimlerinde aynı düşüşler devam etti. Gram altın TL fiyatında 660 lira seviyesine kadar bir gerileme yaşanırken gümüşün gram fiyatında 8,5 lira seviyesine ikinci kez görmüş olduk. Tabii yine çok iyi hatırlarsanız 1,5 ay önce, yani piyasalarda ateş daha başlamadan önce Garez Ateşi diye bir video hazırlamıştım. Aşağıda var. Müsait olanlar müsait vakitte olduğu zaman izlesin. Garez Ateşi videosunu izlemeyen beni anlamaz. Bu ateşle alakalı, başlangıç süreciyle alakalı bir video hazırlamıştım. Herkes gardını alsın uyarılarım vardı. Alan almıştır, almayan almamıştır. Ancak bu ateş başladıktan sonra da piyasalarda ciddi kaos havası oldu. Bu gergin günleri hep beraber geçirdik. Ciddi mücadelelerimiz oldu. 750 lira seviyesinin üzerinde kesinlikle altın almayın. 10 lira seviyesinin üzerinde kesinlikle gümüş almayın. 13.80 falan vesaire. 18'de de gitse, 24'de de gitse kesinlikle almayın. Büyük bir tuzak var. Uyaralım olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Ancak bu süreç itibariyle de devletin mahrem bilgileri, devletin kendi planları olduğunu da sık sık ifade ettim. Özellikle 4 hafta önceki videomu özellikle anımsatmak isterim. O videoda neyin ne olduğunu açıkça belirtmiştim.
Özellikle korku ve panikle alım yapanların her yıl hemen hemen aynı senaryolarla karşımıza geldiğini de gördük. Özellikle korku ve panikle alım yapanların bugün ciddi anlamda zarar ettiğini de gözlemliyoruz. Kıymetli arkadaşlar, benimle 2022-2027 yılları arasında yolculuk yapacak, yol arkadaşlığı yapacak arkadaşlarımla bir şeyler ifade etmek isterim. Şu anda gram altın TL fiyatı 650 lira seviyesine kadar geriledi mi? Geriledi. Yine 3-4 gün önce 635 lira seviyesine kadar geriledi mi? Geriledi. Ben kişisel öngörü ve tahminim şu. Açıkta kalmamak için döviz borcu olanlar, altın borcu olanlar, gümüş borcu olanlar veya yatırım yapacak olanlar veya önümüzdeki yıl düğün yapacak olanlar bu düşüşlerin en azından %50 alım yaparak riskini azaltması gerektiğini belirtmek istiyorum. Yaklaşık bir saat önce hem Twitter hem Instagram mesajlarımda bu öngörü ve tahminlerimi sizinle paylaştım. Orada aynı şu cümleleri kullandım. Arkadaşlar, döviz altın borcu olanlar riskini en az %50 indirmek zorunda. Kural şu. Daha fazla gerilediği zaman alabilecek kadar elinde TL'n olacak. Yükseldiği zaman da satacak kadar elinde malın olacak veya riskini azaltacak kadar elinde malın olacak. %50 kademeli alım uygulamayanlar yine finansal okuryazarlığı olmayanlardır. Dipten alacağım, zirveden satacağım. Geç. Öyle bir piyasa yok. Yanlış. Bugün %50 alım yaparak riskin azaltması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki gümüşün gram fiyatı 8,5 lira. Uzun vade için çok ucuz. Altının gram fiyatı uzun vade için çok ucuz. Döviz kurları uzun vade için çok ucuz. Ama bir miktar daha gerileme olabilir mi Ocak ayı içinde? Olabilir. Bakacağız. Bugün Osman Kavala'nın davası var. Tutukluk halinin devamı biraz yüksek tansiyona neden olabilir. Serbest kalması tekrar düşüşlerin devamı neden olabilir. Hep beraber göreceğiz. Ama görünen şu, riskimi azaltmam lazım. %50 pozisyonumu kapatmam lazım. Nokta. Kıymetli arkadaşlar, bu 3 haftalık süreç içinde sosyal medyada, profil fotoğraflarında çiçek böcek paylaşıp da özellikle ülke batacak, dolar 24 lira olacak, dolar 30 lira olacak, 40 lira olacak, 50 lira olacak diye sizi gazlayanlar Emin olun istihbarat faaliyetinin çalışmalarının bir parçasıydı. Sosyal medya hesabından, özellikle Twitter üzerinden çekiliş adı altında size para dağıtanlar sizinle oynayanlardı. İstihbarat çalışmalarıydı. Bu konuyla alakalı çok çalışmalarım oldu. Bu konuyla alakalı çok uyarılarım oldu. Hiçbir aklı selim olan insan, aklı şuuru yerinde olan bir insan hiç düşünmez mi? Ya kardeşim kimdir bu? Adı yok, sanı yok. Çiçek fotoğrafları, böcek fotoğrafları bana bugün 100 dolar verecek, 200 dolar verecek. Kim kime 100 dolar, kim kime 200 dolar verir kardeşim diye sorgulamaz mı? Sizi gaza getirmek için, devletinizi size düşman etmek için, devlete karşı isyan çıkartmak için yapılan operasyonlardır ve istihbarat çalışmalarıdır. Bundan sonraki süreçlerde de duygularınızla hareket ederseniz zarar etmeye devam edeceksiniz. Bundan sonraki süreçlerde aklınızla hareket etmezseniz düşmeye mahkum olmaya devam edeceksiniz. Bu vatan uğruna şehit olan bütün insanlar 100 dolar için, 200 dolar için canını bu vatan uğruna seve seve feda etmedi. 18 liradan dolar almış olabilirsin. 17 liradan dolar almış olabilirsin. 1000 liradan gram altın almış olabilirsin. 12-13 liradan gümüş almış olabilirsin. Gümüş 20 lira olacak diye, gram altın 2000 lira olacak diye, dolar 30 lira olacak diye bu vatana karşı, bu millete karşı, Türk lirasına karşı, Türkiye ekonomisine karşı senin operasyon yapacağın, bu tuzaklara düşeceğin anlamına gelmez. Sen 3-5 kuruş bu süreçte menfaatleneceksin diye ülkene karşı yapmış olduğun, Türk lirasına karşı yapmış olduğun, Türkiye ekonomisine karşı yapmış olduğun hakaretleri seni doğuran anan görseydi, seni doğuracağıma taş doğursaydım derdi, yüzüne tükürürdü. Çünkü seni doğuran ana helal süt emmiş bir kadın, seni kazanan baba helal süt emmiş bir baba. Seni kazanacağıma taş kazansaydım, senin gibi evlat olmaz olsun derdi. Bunların sosyal medyadaki mesajlarını gören ailesi, aile fertleri bunlarla utanırdı, yüz karasıydı. Hiçbir insan evladı demez mi? Bu bir operasyon. Devlete karşı, Türkiye'nin siyasi istikrarına karşı yapılan bir operasyon. Ben bu operasyonun bir parçası olmayacağım. Ben devletimin yanında olacağım. Ben devletin kudretine inanıyorum. Benim devletim her zaman 18 yaşındadır. Dur, bekleyin, bu işin sonucunu görün dediğim zaman inanmayanlar, ağlayanlar, nefsine kapılanlar ne oldu?
Fiyatlar geriledi. Bu yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Bu finansal piyasa arkadaşım. Neyi konuşuyoruz? Doları konuşuyoruz. Senin ülkenin parası değil. Amerika'nın parası. Amerika'nın ekonomi politikaları bu süreci belirler. Senin başka ülkenin parasıyla operasyon yapma hakkın yoktu. Yahu kızınızı istemeye geliyorlar. Ya bu adam adam değil. Ama bir bakıyorsunuz gayet güzel bir adam, gayet mutlu bir evleri var. Hiç yanıldığınız olmadı mı? Kız istemeye gidiyorsunuz, oğlunuza diyorsunuz ki işte bundan kadın olmaz, ev hanımı olmaz. Yo, çok güzel oldu. Gayet de mesut, bahtiyar bir şekilde yaşıyorlar. Hiç mi utanmadınız? Devletin bir tarafı ana, bir tarafı babadır. Bu kadar zorlu süreçte, bu kadar sancılı süreçte devletin vermiş olduğu teşvikleri, destekleri, hibeleri gördüğünüz zaman bir annenin, bir devletin ana merhameti aklınıza gelsin. Bu süreçte fırsatçılık yapanlar, tüyü bitmemiş yetim hakkı yiyerek stokçuluk yapanlar, fahiş fiyat artışı yapanlar, devletin baba yüzünü, devletin tokatını yiyeceksiniz. Devlet kudretini size de gösterecek. Sıra size geldi. Aslında anlatacak çok şeyim var. Ama bu videoyu çekme nedenim şu. Fiyatlar bu kadar gerilemişken riski azaltmak için, toz pembe hayaller kurmamak için %50 riskini azaltacaktın dostum. %50 riskini azaltacaksın. Parayla oynamaya devam edersen fakirleşmeye devam edeceksin. Parayla oynamaya devam edersen zarar etmeye devam edeceksin. Bu hayatta yüzün hiçbir zaman gülmeyecek. Akşam evine gittiğin zaman hanımıyla güzel bir sohbet edemeyeceksin. Evladınla oynayamayacaksın. 24 saat elinde telefon, düştü mü yükseldi mi diye hayatın böyle heba olacak. Para diye diye hayatını ziyan edeceksin. Kim huzurlu ve mutlu bir hayat yaşayacak biliyor musunuz? Yatırımcı olan, alıp unutan, satmayan, her zaman üzerine koyan, hedeflerine kitlenen, siyasi kısır tartışmalarına takılmayan, vatan ve millet sevgisini içinde hisseden, onurlu, gururlu, haysiyetli bir şekilde bu vatanın, bu milletin yanında duranlar her zaman huzurlu olacaktır. 3-5 kuruş menfaat için vatanını rezil etmeyen, bunun için çalışmayan insanlar huzurlu olacaktır. Diğerleri her zaman olduğu gibi hiçbir zaman yüzü gülmeyecektir. Elindeki telefon kadar kıymeti olmayanlar, elindeki telefon kadar değeri olmayanlar Türkiye'ye karşı yapmış oldukları hakaretler, Türk lirasına karşı yapmış olduğu itibar suikastlarının bugün cezalarını görüyorlar. Eğer pişmansanız, eğer üzgünseniz bu mesajlarımı bir kez daha dinleyin. Yarın daha farklı konulara değineceğim. Yarın daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz, sık dokuyacağız. Daha uzun vadeli düşüneceğiz. Daha farklı mesajlarım olacak. Kısa tutuyorum. Neden? Sert düşüşler var. Bunu %50 risk dağılımı için kullanın. Yoksa yine ağlarsınız. Ben size mendil veremem. Kusura bakmayın. Hayırlı işler diliyorum. Şahsınıza, ailenize, evlatlarınıza selam ediyorum. Allah'a emanet olun.